Ben sevgilimi çok seviyorum. Ona göre yani. Selin'imin gözlerine bakarım. D M'den alev atarım.
Hoşlandığın birine e, ilgini nasıl belli edersin?
D M'den alev atarım.
Bakışlarımla belli ederim bence.
Atsana bir bakış. Şuraya oğlum, bana değil lan. Bir kadının ilk neresine bakarsın?
Selin'imin gözlerine bakarım. Bunu at ha bak, bunu at.
Tribün bu tarafa.
Bunu at, bunu at.
Türk kadınını tarif ederken kullanacağın üç kelime.
Saçları, gözleri, kaşları.
Tamam.
Yani Selin.
Türk kadını mı Rus kadını mı?
<laughs>
Bravo! Türk kadınında eksik olan şey.
Selin'imde hiçbir şey eksik değil. Hayatım röportaj veriyorum, seni övüyorum şu an. Birazdan konuşalım. Vallahi bak sor abi bir daha. Kur'an çarpsın A T V ana haberdeyim.
Bir kadında asla tahammül edemem dediğim bir özellik.
Abi şimdi gerçekçi cevaplayalım. Bir kadında çeneyi kabul edemem.
Niye?
Tribi kabul edemem.
Selin'de?
Her şeyi kabul ederim. Selin'imin gözlerine bakarım. D M'den alev atarım.
beş yüz T L iki tanesi.
İki tane beş yüz T L nasıl verdin sen bunu ya?
İki tanesi. Ya şurada bebek şarküteriden aldık. Şansa deniyoruz arada sırada ne var ne yok diye.
Sen onunla bir bakayım şuna, neyi varmış? Ne abi bu olayı ne bunun?
Su.
Suya beş.
Norveç'in dağlarından geldi. İşte Norveç'ten geldi ya, el değmemiş.
Norveç'ten gelen suya beş yüz lira mı verdiniz?
Aynen.
Rahat konuşabilir miyim?
Evet.
Seni günün enayisi ilan ediyorum kardeşim. Abi su lan su. Yani suya beş.
Norveç'in dağlarından geldi. Ya biz de bilmiyorduk ki su olduğunu, su yazmıyorsun ama.
Bildiğin su.
Biz dedik ki herhalde değişik bir şey.
Bak sormadınız mı?
Çok kalabalık dostlar, sormadık.
beş yüz lira itelediler. İkisi mi beş yüz yoksa?
Evet. İkisi.
İkisi iki yüz elli liraya geldi.
Evet.
Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol. İçmiyorum, elimde taşıyorum.
İşte bu kazığın sıvı hali. Oh yarasın aslanıma.
beş yüz T L iki tanesi.
Bak bira bardağı çaldım.
Arkadaşlar Beşiktaş'ın ortasında hırsıza denk geldik. <laughs> Suçunu da itiraf etti. Buradan karakola geçiyoruz beraber. Acının rengi var mı kız?
Abi şu an çok kafam şey. Bak bira bardağı çaldım. Dur bir dakika. Biraz kızıl biraz mavi demek istiyorum.
O şarkı be.
<laughs> Olsun, acının rengi abi.
Peki acı çekmek özgürlük mü?
Evet, iyi her şey. Sevgilim var. Bak bira bardağı çaldım. Bilmiyorum, ben zaten oy kullanmaya da gitmedim. İnşallah Silivri soğuk değildir.
Oy kullanmaya gitmeyenler.
Abi bana bir şey olmaz değil mi?
Niye gitmedin?
Ben bir kere iş yerinde uyumuştum. İçim geçmiş bir beş dakika falan böyle bir kafamı koydum. Ondan sonra kamera kaydına baktılar, üç saat uyumuşum. Bak bira bardağı çaldım.
Ya kızlar burası sizi de ilgilendiriyor. yedi kişi bir araya gelip danaya mı girersin, Sweet Bonanza'ya mı?
Dan dan dan.
Sivit'e girer yüz x vururum abi.
Hiç denk geldi mi böyle?
Geldim kendim aldım. Para borsa, borsada abi.
Nasıl olsa geldi. Borsada.
Ben yemem abi. Ben para yemem.
Kumarda mı kazanmak istiyorsun, aşkta mı?
Kumar abi. Kumar aldıktan sonra açta gelir peşinde ben.
Oğlum sen tam amatemliksin ha. Gel kızlar burası sizi de ilgilendiriyor. Bir günlüğüne kadın olsan ilk ne yapardın ha?
Çıkacak mı abi? Ha, çok fazla seçenek var abi, seçemedim şimdi.
Mesela bir tane.
Ben büyük ihtimalle erkeklerin parasını yerdim ya.
Nasıl yerdin?
Mekanlarda yani.
Erkek olarak mı kız olarak?
Üç harflere inanır mısın?
Yani.
Hangi üç harflere?
Ma- maddeye inanırım ben. Yani görmediğim şeye inanmam yani.
Şeytana pabucunu ters giydirecek bir arkadaşım var mı?
Şeytan. Oğlum ben senin zaten şeytan olduğunu biliyorum.
Bilmiyorum abi, bunları da çok göstermedim aslında.
Göstermemiş hali buysa yani.
Ha, çok fazla seçenek var abi, seçemedim.
Kolpa nedir?
Şu an aklıma gelmedi bir anda sorunca.
Yalan yanlış.
Ben çok dürüst bir insanım, kolpa atmam.
Yani kolpacılık yapıyorum. Herkes yapıyordur işine geldiği gibi ya kolpacılık.
Hayatında tanıdığın en büyük kolpacı kim?
Benim.
Evde en son raconu kim keser?
O keser.
Erkek dediğin hanımcı olmalı, kılıbık olmalı, kılıbık olmalı.
He.
Acının bir rengi var mı?
Olsa kırmızıdır değil mi? Aynen.
Isot rengi.
Aşk acısı mı isot mu?
Isotlu çiğ köfte yedik, çok yan lazım.
Racon deyince şu an aklıma ne geldi biliyor musun? Direkt Kurtlar Vadisi, Polat Alemdar
Ne geldi? Şaka yapıyorum.
Benim aklıma Ezel geldi.
geldi. Sedat Peker falan geldi.
İzliyor muydun?
Ee, Kurtlar Vadisi mi? Tabii ki de.
Vallahi.
Hala izlerim.
En sevdiğin karakter?
İlk doksan yedi bölüm. Öyle en sevdiğim bir karakter yok. Ama Güllü, sanırım Güllü'yü çok seviyorum.
Ali Koç'un istifa etmesi kıyamet alameti mi?
İstifa etti mi? İstifa etti mi? Ben çok dürüst bir insanım. Kolpa atmam.